Günlerdir, vatandaşı gibi kemer sıkan devlet açıklaması bekleniyordu. Ama Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek açıklaması beklentiyi karşılamadı. Nitekim, görüşünü önemsediğimiz, televizyon kanallarının ekran açtığı Bursa Uludağ Üniversitesi İnegöl İşletme Fakültesi öğretim üyesi doçent Doktor Yüksel Okşak da farklı düşünüyor. Küresel ekonominin en temel sorunu, küresel sermaye tarafından borç kredi dairesi içinde tarumar edilen insanoğludur. Bu yapı, insanoğlunu kendi eliyle ahlaki çöküntü içine sürüklüyor. İktisadi olarak da aşırı kar hırsına bürüyor. Ardından, bu yapı şimdi de enflasyonun çözümü için devletin tasarruf etmesini öneriyor, deyip değerlendirmesini paylaşıyor. Dünyada önce şirketler aşırı finansallaştı. Bu koca kara delik doymadı. Şimdi de devletleri ekonomi içinde aşırı finansallaşmaya sürüklüyor. Yani neoliberal yapı devleti bertaraf eden politikaları dayatıyor. Bu noktada, I M F başta olmak üzere bu yapı devlet harcamalarının enflasyonu yoğun biçimde tetiklediğini söylüyor. Deyip şunu sorguluyor. Türkiye'nin de yirmi dört Ocak bin dokuz yüz seksen kararlarıyla dahil olduğu ekonomik anlayışla devletlerin ekonomiler üzerindeki ağırlığı her sene azalmaya devam ediyor, devletler küçülüyor. Şunu da soruyor. Öyleyse neden bin dokuz yüz seksenlerden beri enflasyon dünyanın baş belası oldu? Öngörüsü şu. Bu küresel sermaye gücünün dayattığı reçetelerin temel amacı enflasyonla mücadele gibi görünse de, aslında devletleri şirketlerin istilasına terk etmenin yoludur. Tartışılan, kamuda tasarruf olmalı mı? Sorusuna cevap veriyor. Tasarruftan önce tartışılması ve aşılması gereken israftır. Zira tasarruf müspet kavram, israf menfidir ve mücadele gerekir. Lüks harcamalar çözümü de, memurun servis aracının çok ötesine geçer. Son sözü söylüyor. Devletin tasarrufuyla enflasyonu yenemezsiniz. Ama israfı keserek, verimliliği arttırarak enflasyonu yenmeye ciddi katkı sağlarsınız. C H P'de, akraba mesajı, ziyareti. C H P'nin sürpriz konuğu İstanbul Milletvekili Parti Meclisi üyesi Özgür Karabat ilk ziyaretini C H P İl Başkanı Nihat Yeşiltaş'a yaptı. Sonra da, birlikte Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey iyi ziyaret ettiler. Gerçi, ziyaret nedeni açıklanmadı ama C H P kulislerinde, akraba atamalarıyla ilgili genel merkez düşüncesine ilişkin mesaj getirdiği konuşuluyor. Aktaş'tan Burgaz itirazı, yapılan iş kötü değil, çok kıymetli bir proje. Mudanya, N D A, halk dilinde Burgaz olan Güzelyalı'daki sahilinde seçim öncesi başlayan sahil düzenleme çalışması var. Çalışmanın yürüyüş yolu ve oturma gruplarını ortadan kaldırdı, vatandaşa denize girecek yer bırakmadığı görüntüsü ortaya çıkınca, Burgaz sahiline bu kötülüğü kim yaptı, başlığıyla duyurduk. Yazımıza, geçen dönemi Büyükşehir Belediye Başkanı olan Alinur Aktaş'tan cevap geldi. Yapılan iş bırakın kötü olmayı, çok kıymetli bir proje, diyen Aktaş şu bilgi notunu gönderdi. Güzelyalı sahilinde kış aylarında meydana gelen fırtınalarda zarar gören taş duvarların yerine betonarme duvar yapılıyor.
Denize dolgu yapılmadığı gibi yürüyüş yollarında da genişleme veya daraltma yok. Her elli metrede bir plaja iniş merdivenleri yapılıyor. Duvar imalatları tamamlandıktan sonra zemin güçlendirme ve yenileme çalışmalarına başlanacak. A K Parti ilk kez büyükşehirsiz Ankara'da. A K Parti, kuruluşundan beri, her ay düzenli olarak il başkanları toplantısı yapıyor. Cumhurbaşkanı ve A K Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın teşkilata mesaj verdiği toplantıya, il başkanı yanında Büyükşehir Belediye Başkanı ile İl Kadın İl Gençlik Kolları Başkanları katılıyorlar. Dünkü toplantıya, iki bin dörtten beri ilk kez Büyükşehir siz gidildi. Hedef, iş dünyasının ilgisini çekmek, dağ yöresi için heyecanları büyük. Kurulalı on beş ay oldu. Biz de, kısa adı B U D S I A D olan Bursa Uludağlı Sanayici ve İş İnsanları Derneği'ni ilk kez yirmi dokuz Kasım iki bin yirmi üç günü Bursa'ya duyururken öyküsünü şöyle özetledik. Eğitim ve sosyal yaşam gelişmediği için genç nüfus kente gidiyor, köylerde yaşlılar kalıyor. Bu da dağ yöresi nüfusunun sürekli azalmasına yol açıyor. İşte, dört dağ ilçesinden merkezde yaşayan iş insanlarının hayır işleri için oluşturdukları gruptan, yörenin ilk S I A D I doğdu. Seçim öncesi, dağ yöresinin ilk S I A D ay olarak dört ilçenin kaymakamları, belediye başkanları, adayları, milletvekillerini bir araya getiren B U D S I A D, önümüzdeki süreçte iş dünyasının ilgisini yöreye çekebilmek için farklı bir yol izlemeye hazırlanıyor. Nitekim, konuk olduğumuz B U D S I A D Başkanı Recep Öztürk ve Genel Sekreter Ali Akın'la sohbetimizde, büyük heyecanlarını bir kez daha gözlemledik. En yeni derneğini duyurdular, T B M M'ye gittiler. Bursa'da en yeni İş İnsanları Derneği unvanı, Sinem Toplam Başkanlığında Biz Golabiliz kısa adıyla Global İş Ağı Geliştirme Derneği'ne ait. Geçen hafta, medya karşısına çıkan Biz Golabiliz, dün de Ankara'ya gitti. T B M M, D, A K Parti Bursa, Milletvekilleri Refik Özen, Ahmet Kılıç, Ayhan Salman tarafından konuk edilen en yeni İş İnsanları Derneği yönetimi, amaç ve hedeflerini anlattılar.